Ve anhu kal utiyen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme bir raculun kad şeribe hamran. Yine Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet olunan hadis-i şerifte diyor ki Hazreti Ebu Hureyre, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme içki içmiş, sarhoş olmuş bir adam getirildi. Kâle dribuhu, dedi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona had uygulayın. Yani ona sopayla dövün. Kâle Ebu Hureyre feminna d-daribu biyedihi ve'd-daribu bina'lihi ve'd-daribu bi'thevbihi. Bizden diyor, sahabeden diyor, kimisi diyor eliyle vuruyor. Kimisi ayakkabısıyla vuruyor, kimisi elbisesiyle vuruyor bu adama. İçki içtiğinden dolayı, içkinin haram olduğu yasaklandıktan sonra. فَلَمَّا انصَرَفَ, işte burası çok önemli arkadaşlar. Burası hakikaten çok can alıcı bir mesele. فَلَمَّا انصَرَفَ قَالَ بَعْضُ الْقَوْمِ أَخْزَاكَ اللّٰهِ. Adam gittikten sonra, üzerine had uygulanıp adam gittikten sonra içindeki bazı kimseler dedi ki onun hakkında, yani Allah seni rezil rüsva etsin diye kötü sözler söylemeye başladı. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem la tekulu hakeza, bu şekilde söylemeyin. Bu şekilde demeyin. La tu'inu aleyhi şeytan, şeytana ne yapmayın? Yardımcı olmayın yani. Onun cehenneme gitmesiyle ilgili, onun cehenneme gitmesinde şeytana yardımcı olmayın. Dua edin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmış? Bakın, içkili bir insana bile Müslümanlara, sahabeye beddua ettirmemiş. Bugün Müslümanlara, Müslümanların yöneticilerine beddua eden insanları düşünün siz ya. Beddua eden insanları düşünün.